Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimize bir önceki dersimizde öğrendiğimiz Arduino içerisinde kullanabileceğimiz değişkenleri nasıl sabit bir şekilde kullanabiliriz? Arduino içerisindeki sabitlerle devam ediyoruz. Arduino içerisinde değişken tanımlarken bazı değerlerimizin en başta sabit olması gerekebilir. Böyle durumlarda Arduino'ya değişken tanımlaması yaparken const ve define kelimelerini kullanarak değişkenlerimizi sabit hale getirebiliyoruz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino içerisinde kullanabileceğimiz sabitleri öğrenmiş olalım. Bir önceki dersimizde Arduino içerisinde kullanabileceğimiz veri tipleri, değişken veri tiplerini ve hangi veri tipini nasıl kullanabileceğimizi öğrenmiştik. Öncelikle o dersimizi izlememişseniz o dersimizi izledikten sonra bu dersi izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu derste onun üzerine bir şeyler koyarak devam etmiş olacağız. Biz Arduino içerisinde bir değişken tanımlarken bu işi void setup'tan önce en üstte yukarıda yapıyorduk. Integer, double, float, long gibi değişken türlerinin olduğunu biliyoruz ve hangisini nasıl kullanacağımızı da kavradık. Şimdi biz integer ile bir değişken tanımlayacağımız zaman tanımlayacağımız değişkene bir isim veriyorduk ve eşittir diyerek atacağımız değeri belirtiyorduk. Örneğin böyle bir int sayı üç diye değer tanımladık. Şimdi ben bunun altına gelip tekrar ikinci bir değişken tanımlamak istiyorum. Şimdi iki tane değişken tanımladım. Bir tanesi integer sayı üç, bir tanesi de integer sayaç üç. Şimdi yukarıya baktığımız zaman iki tane farklı isimde ama aynı değerlerde iki farklı değişken görüyoruz. Bir tanesi sayı değeri, bir tanesi sayaç değeri. İkisinin de değeri üçmüş. Şimdi burada olayı birazcık daha şöyle değiştirelim. Integer buton diyelim. Eşittir üç diyelim. Şimdi olayın rengi biraz değişmeye başladı. Burada baktığımız zaman şu anda sayı, sayaç ve buton diye üç tane değişkenimiz var. Ve üçünün de değeri içerisinde saklanan rakamsal değeri üç. Şimdi lakin burada bizim bir tanesi sayaç, bir tanesi sayı değerimiz, bir tanesi de buton. Şimdi butonumuz bizim Arduino'muzda dijital pinlerden üç numaralı pine bağlı. Bunu nereden anlıyoruz? Buradaki butonu dijital pinlerden üçe bağladığımızdan anlıyoruz. Peki Arduino bunun dijital üç numaralı pine bağlı olduğunu nereden anlıyor? Sayaç değeri üç ile buton değeri üç arasındaki farkı nasıl belirliyor? Arduino bunu belirlerken arkadaşlar mantıksal olarak olaya hiçbir zaman sen yukarıda butona üç dedin, sayaca üç dedin, sayıya üç dedin. üçünü de integer ile tanımladın. Burada bir hata var demez. Ben şimdi burayı derlediğim zaman herhangi bir hata vermez. Herhangi bir sorun göstermez. Çünkü Arduino bizim integer ile bunun içerisine tanımladığımız değişkenlerin rakamsal değerinin ne olduğuyla ilgili bir düşünce içerisine girmez. Ne zamana kadar? Ta ki biz onu nerede ve nasıl kullanacağımız duruma göre.
Şimdi burada ne demek istedik? Biz buton bağlamışsak devremize void setup'ın içerisinde gelip burada butonun bir pin olduğunu ve üç numaralı pinde bağlı olduğunu tanımlamasını yapıyorduk. Arduino üzerine bağlamış olduğumuz donanımların giriş mi çıkış mı olduğunu belirliyorduk. Buton girişti değil mi? Biz ne yapıyorduk burada? Pin mode komutunu kullanarak buton üç olduğunu, burada bunun bir giriş pini olduğunu söylüyorduk. İşte biz burada pin mode komutuyla butonun üç numaralı pinde olduğunu söylediğimiz zaman Arduino artık onun bir buton atama değeri olduğunu biliyor. Void loop'un içerisine geldiğimiz zaman yine aynı şekilde biz bir değer okuyacağımız zaman digital read dediğimiz zaman bir pin okuyacağımızı anlıyordu. Digital read buton dediğimiz zaman da yine üç numaralı pinde bağlı olan butondan gelen veriyi okuyacaktı. Şimdi burada da anlaştık. Peki burada sayaç ve sayı değerleri var. İşte bunları biz nasıl kullanacaksak daha sonra bunlara bakmaya başlıyor. Örneğin biz sayaç değerini bir butona bağlayıp artıracaksak butona basılmışsa sayaç değerini artırıyor. Ama başlangıçtaki değeri üç. Sıfırdan başlamıyor. Biz böyle bir durumda ne yapıyorduk? Herhangi bir değer atamadan sayaç diye sadece bir tanımlama yapabiliyorduk. Ve butona basıldığı zaman sayaç değeri standart olarak sıfır geldiği için bir, iki, üç, dört diye artmaya başlayabiliyordu. Sayı değerimiz ise integer ile üç olarak tanımlamışız. Yine sayı değerimizi kullanacağımız bir yer olduğu zaman üç olarak kabul eder. Bu üç rakamsal bir ifadedir ve üçü toplama, çıkarma, bölme ya da üçün bir ledin yanma şiddeti, motorun dönme hızı gibi analog write komutuyla kullandığımız zaman gibi gibi kullanacağı yerde üçün rakamsal karşılığını buna göre işletir. Arduino içerisinde biz değişken tanımladığımız zaman yukarıda en başta tanımlayabiliyoruz. Aynı şeyleri void loop'un içerisinde tekrar değiştirme ihtiyacı duyabiliyoruz. Örneğin başlangıçta biz yukarıda sayacımızı üç kabul etmiştik. Lakin buraya tekrar gelip integer sayaç eşittir on diyebiliriz. Artık yukarıda okumuş olduğu, başlangıçta kabul etmiş olduğu sayaç değeri üçü artık void loop'un içerisinde on olarak görecek. Şurada hemen eşittirimizi unutmuşuz. Derlediğimiz zaman hata almayalım. Gözüme çarptı. Biz işin başında yukarıda tanımlama yapabileceğimiz gibi, bir değer atayabileceğimiz gibi daha sonra void loop'un içerisinde ilerleyen zamanlarda atamış olduğumuz bu değişken değerlerini tekrar tekrar değiştirebiliyoruz. Farklı değerlerde kullanabiliyoruz. Şimdi burada ne demek istediğimizi void loop'un içerisinde birazcık daha somutlaştıralım. Bunun için seri haberleşmemi başlatıyorum. Şimdi serial ekranda artık sayacımızı yazdırabiliriz. Bizim aşağıda sayaç değerimizi yazdırdığımız zaman şöyle bir atama yapabiliyorduk. Bunu bekletelim önce.
Şimdi burada dedik ki başlangıçta bizim bir sayaç değerimiz var. Integer'la tanımladık. Değeri üçtür. Bunu buraya yazdır. Daha sonra iki saniye bekle ve sayaç değerini on olarak kabul et. Tekrar yazdır. Şimdi kodlarımızı derleyelim. Arduino herhangi bir hata verecek mi vermeyecek mi buna bir bakalım. Kodlarımızı derledik. Herhangi bir hata yok. Arduino kodlarımızı yükleyebiliriz. Biz başlangıç değerini görmek için buraya serial şöyle de yapalım. Hem de nerede olduğumuzu görmüş olalım. Başlangıç değeri sayacımız, sonraki değer. Kodlarımız yüklendi. Seri ekranı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç değeri üç, sonraki değer on. Başlangıç değeri on, sonraki değer on, başlangıç değeri on, sonraki değer on. Ne oldu? Bunu bir defaya mahsus olmak üzere Arduino başlangıçtaki değeri öncelikle biz integer'la burada üç olarak tanımladığımız için üç olarak gördü ve üç olarak yazdırdı. Hemen buraya geldi. En başta üç dedi. Bunu gördü. Daha sonra iki saniye bekledi ve sayacın on olduğunu gördü. Ha, sonra dedi ki bu sayaç on. on olarak yazdırdı. Bir alt satıra geldi. Void loop'un içerisine geldi. Bana demiştin ki dedi sen sayaç değerin artık on oldu. on olarak kabul et demiştim. Ben onu on olarak kabul ettim. Bundan sonra üçü bir daha yazdırmadı. Yani biz sayaç değerimizi değiştirmiş olduk. Şimdi baktığımız zaman Arduino'nun içerisinde bu şekilde sabit kalmasını istediğimiz değerlerimiz olabilir. Kodlar uzadıkça, satırlar uzadıkça bizim daha önceki sabit atadığımız değerleri yanlışlıkla değiştirme gibi bir durumumuz olabilir. Eğer ki değerinin değişmesini istemediğimiz sabit değerlerimiz varsa, yanlışlıkla değiştirilmesini istemiyorsak, artması, azalması gibi durumlar olmasını istemiyorsak o zaman biz Arduino'ya bunu en başta tekrar söylememiz lazım. İşte biz Arduino'ya değişken tanımlarken ister integer veri tipinde olsun, ister long olsun, ister byte olsun, ister double olsun, ister float olsun hiç fark etmiyor. Değişken tanımlarken başına const ifadesini kullandığımız zaman Arduino artık onu sabit diyor. Sabit bir değer olarak kabul ediyor. Hemen gelelim burada. Sayaç değerimizin başına const yazalım. Dedik ki bu sabit bir değerdir. Hiçbir zaman sayacın değeri değiştirilemesin ve hep üç olarak kabul edilsin dedik. Şimdi derlememizi yapalım. Derlediğimiz andan itibaren Arduino gördüğünüz gibi on beşinci satırda hata verdi. Dedi ki sen bana bu işin en başında sayaç diye bir değişken tanımlamışsın. Tanımladığım bu değer üçmüş. Ama sen şimdi geldin yanlışlıkla bana on beşinci satırda tekrar sabit olan bu değeri on olarak kabul etmemi istiyorsun. on olarak değiştirmek istiyorsun. Ben buna müsaade edemem. Çünkü sen bunun sabit olduğunu söylemiştin. Bunu bu şekilde kullanamazsın diyor. Peki biz değiştirecek olsaydık, yani on beşinci satırda on beşinci satıra kadar on beşinci satıra gelene kadar Bunu üç olarak kullandık. on beşinci satırda sayacımızı artık üç değil de orada on olmasını isteseydik ne yapacaktık? İşte orada yapmamız gereken şey tekrar tanımlama yapmaktı. Yani başına int kelimesini koymaktı. Eğer biz on beşinci satıra gelir, şimdi int kelimesini koyar, tekrar derleme yapacak olursak gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermedi. Hay hay dedi, benim için sıkıntı yok. Ben başlangıçta üç olarak kabul ederim. on beşinci satıra geldiğim andan itibaren sayacını on olarak tekrar değiştiririm ve bundan sonra ta ki loop'un başına dönene kadar hep on olarak kabul ederim. Şimdi şurayı tekrar şöyle yapalım. Kontrol C diyelim. Aynı kodları aşağıya bir daha yapıştıralım. Şuraya da tekrar delay diyelim. Bir saniye vermiş olalım buraya. Sonraki ikinci değer diyelim buraya da. Sonraki ikinci değeri diyelim. Yani aşağıya doğru gittiği zaman aşağıda çalışırken artık ne olarak kabul ettiğine bakalım. Ve kodlarımızı Arduino'muza yükleyelim. Seri ekranımı baştan başlatmak istiyorum. Seri ekranımı en baştan başlatıyorum. Başlangıç değeri üç, sonraki değer on, ikinci değeri on, başlangıç değeri üç, sonraki değer on. Buradaki olan farka bakalım şimdi. Burayı okumaya çalışalım. Geldi, başlangıç değeri üçtü. Zaten bunu biz burada söylemiştik. Sorun yoktu. Sonraki değere baktı. Yani on beşinci satıra geldi. Dedi ki aa, on olacakmış. on olarak kabul etti ve on olarak yazdı. Bir sonraki değere baktı. on yapmıştık. Yine on olarak gösterdi. Yani birinci ve ikinci değeri on olarak döndürdü. Başa döndüğü andan itibaren, yani artık bizim kodlarımız bitti. Loop'un sonuna geldi. Başa, en başa döndü. Yani şuraya geldi. Tekrar hatırladı. Neyi hatırladı? Sayacın üç olduğunu hatırladı. Yani tekrar dedi ki evet, aşağıda bana on demişti. Yani on beşinci satıra kadar on olarak kabul ettim. Orada değişikliği kabul ettim. on olarak aldım. Ama iş bitti. Yani ben işin en başına dönüyorum. Bu işin en başına dönüyorum. Tekrar işin en başına döndü ve tekrar üç olduğunu hatırladı. üç olarak yazdırdı. Daha sonra tekrar on beşinci satıra geldiği zaman tekrar on olduğunu hatırlayarak bu şekilde döngü devam etmiş oldu. Gördüğünüz gibi biz Arduino içerisinde değişmesini istemediğimiz sabit değişkenlerimiz varsa, değeri sabit değişkenlerimiz varsa const ifadesiyle bunları sabitleyebiliyoruz. Şimdi burayı siliyorum. Bir de bizim Arduino içerisinde yer kaplamayan, evet Arduino'nun hafızasında yer kaplamayan ve sabit değerler atayabileceğimiz bir kodumuz var. Bu da kare define ifadesi. Hashtag define dedikten sonra bir değer atayabiliyoruz. Yani biz buraya gelip buton dört dediğimiz andan itibaren bakın buton dört bu şekilde bırakıyoruz. Nokta yok, eşittir yok, virgül yok, hiçbir şey yok.
Bu şekilde de sabit bir değer atayabiliyoruz. Arduino'da donanımlarınızı tanımlarken integer kullanmak yerine dijital pinlerinizi define ile kullanmak daha mantıklıdır arkadaşlar. Define ile kullanmış olduğumuz sabit değerler değiştirilemez. Aynen const'taki gibi sabit kalır, değiştirilmesine müsaade etmez. Define ile sabit değerler tanımlarken rakamsal değerler de tanımlayabilirsiniz. Yani define sayaç üç diyebiliriz. Define sayı üç diyebiliriz. Yine define'ı kullanabiliriz. Peki define integer, long, byte gibi herhangi bir yer kaplamaz dedik. Öyleyse biz bunu neden kullanmıyoruz? Define kelimesi Arduino işe ilk başlayacağı zaman, yani enerjiyi ilk verdiğimiz zaman özellikle pin tanımlaması gibi durumlarda orada okuyacağı yeri, yani normalde dijital pin, pin mode kısmının bulunduğu satırı diyelim daha doğrusu, doğrudan buton olduğunu algılıyor. Doğrudan değişken olduğunu algılıyor. Yani orayı daha olayın ilk başında değiştiriyor ve o atamayı oraya yapmış oluyor. Kaybolmuyor ve silinmiyor, kaybolmuyor. Yani define'la tanımlama yaptığımız zaman Arduino ilk çalışmaya başladığı zaman tanımlamış olduğumuz kelime ve karşılığı Arduino'ya bir kere atanıyor ve orada sabit bir şekilde kalıyor. Ama biz define'la genelde sayı tanımlaması yerine sabit isimleri ya da donanımsal parçalarımızı tanımlayarak daha çok kullanım mantığını bu alanda kullanıyoruz. Sizler de Arduino'nuzun dijital pinlerini kullanırken define'la tanımlama yaparsanız daha pratik, daha doğru olacaktır. Yani burada integer buton dört ile define buton dört arasındaki kullanım farkının hiçbir farkı yoktur. Integer buton dört dediğiniz zaman integer buton dört dediğiniz zaman Arduino'nuzun S RAM'inden iki byte'lık bir alan kullanılmış oluyordu. Ama define buton dört dediğimiz zaman herhangi bir alanı kullanmıyor. Hafızada herhangi bir alanı kullanmıyor. Doğrudan onun ilintili olduğu pini buton olarak ismini değiştiriyor. Yani pin ismini, pin kelimesini kendi hafızasında içerisinde doğrudan, yani o bootloader kısmından diyelim artık, içeride orada doğrudan pin mode kısmını dört numaralı pin olduğunu bildiği, pinin dört olduğunu bildiği yeri doğrudan buton olarak değiştiriyor. Dolayısıyla da ekstra bir yer kaplamamış oluyor. Yine biz void loop'un içerisine geldiğimiz zaman burada buton kelimesine herhangi bir atama yapmak istediğimiz zaman, yani dörtlü beş yapmak istediğimiz zaman bunu derleyecek olursak yine Arduino bize itiraz edecektir. Sen define'la butonu daha önceden dört numara olarak, dört olarak tanımladın. Bunu değiştiremezsin. Artık buna müdahale edemezsin. Ta ki eğer ki değiştirmek istiyorsan ya yine define kullanacaksın ya da integer gibi ya da long gibi artık yeni bir Tanımlama kullanman gerekir ki ancak o zaman değiştirebilirsin. Yoksa yanlışlıkla herhangi bir atama yapmak istersen var olan değerini değiştiremezsin diye de bizi uyarmış olacak. Arduino içerisinde const ve define kullanımı da bu şekildeydi. İlerleyen derslerimizde yine bu örneklerin kullanımı ile ilgili, özellikle const'un kullanımı ile ilgili bolca örneğe yer vereceğim için çok fazla üzerinde durmuyorum. Şimdi bir tane çok basit bir örnek yapalım. Define kullanımının mantıksal olarak nasıl kullanabileceğimiz kısmında böyle hızlıca kavramış olalım. Hemen buraya gelelim. Tekrar bir seri haberleşmeyi yazdıralım. Seri ekranımı başlatıyorum. Merhaba dünya görsel işitsel teknoloji, görsel yazmışız. R'yi unutmuşuz şöyle. Şimdi bir saniye aralıklarla akıyor. Ya biz bunu biraz hızlandıracak olsaydık, yani bir saniye az oldu. Yani bir saniye değil de beş yüz milisaniye yapacak olsaydık beş yüz aşağıya gelecektim. beş yüz. Şimdi böyle yapmak yerine biz şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar burada. Süre deriz buraya. Bakın. Süre. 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 Ve süre. Yukarıya da giderim. Derim ki define süre diye bir şey kullanacağım. Bu da beş yüz olacak. Olur mu? Oldu gitti bile. Seri ekranımı başlattım. Merhaba dünya görsel işitsel teknoloji beş yüz saniye. beş yüz saniye de yavaş oldu. Daha hızlandıracağım. Buyur iki yüz yap. Yani sadece define'daki değeri değiştirip tek yapman gereken bunu Arduino'nun içerisine atmak. Gördüğün gibi sabit olan, yani ileride kullanmayı düşündüğünüz belli değerler varsa, böyle sabit değerler varsa, bekleme değeri gibi sürekli almak istediğiniz ve çok sıklıkla kullanacağınız yerlerde olan değerse, yani bu bir çarpma operatöründe kullanacağınız sabit pi sayısı değeri olabilir. Ya da sizin bir ısı sensöründen aldığınız değere kalibrasyon yaptığınız zaman kalibrasyona artı bir artı iki ekleyeceğiniz bir durum olabilir. Yani sizin sensörünüz kalibrasyon olarak piyasadaki standart kalibrasyonlu sensörlere göre eksi bir yanlış ölçüm yapıyordur. Dolayısıyla ona sürekli artı bir, artı iki gibi, yani değişken değerlerde sa-, e, rakamlar atamak zorunda kalabilirsiniz. Ama daha bunun yazılım aşamasında bunun kaç olacağını bilmiyorsanız, yani artı bir mi, artı iki mi, işte üç mü, yani şartlar değiştiği zaman belki beş olacak. Yani bu değişken değer sizin kalibrasyonda kullanacağınız, o ısı sensörünün kalibrasyonda kullanacağınız değişken değerin ne olacağını bilmiyorsunuz. Ve ısı değerini sürekli ekranda okuduğunuz yerde işte ekranın ba-, farklı yerlerinde, kodların ilerleyen aşamalarında farklı farklı fonksiyonlar diyeceğiz biz bunlara. Farklı farklı fonksiyonların içerisinde sürekli ısı değerini okutuyorsunuz. Yani onuncu satırda okudunuz, ellinci satırda, yüzde, binde, bin beş yüzde, yani ara ara ve nerede olduğunu da bilmiyorsunuz. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Oraya bir kalibre diyorsunuz, bir değer atıyorsunuz. Sonra işin en başında yukarıda kalibrasyon edeceğiniz zaman bir ise bir, iki ise iki, bunu float'la tanımladığınız zaman bir nokta iki, bir nokta sekiz, bir nokta dokuz çok küçük nüanslarla değişiklikler yapabilirsiniz. Dolayısıyla işte bu tarz durumlarda define kullanımı bizim imdadımıza yetişiyor ve aynı zamanda da bizim Arduino'muzun içerisinde çok da fazla bir yer kaplamıyor. Çok değil, hiç yer kaplamıyor. Sadece bunun o ilgili hücrede kullanacağını belirtiyor. Şimdi tekrar seri ekranımı başlatıyorum. beş yüzden iki yüze düşürdüm. Gördüğünüz gibi artık beş yüzden iki yüze hızlı bir şekilde yazılarım akmaya başladı. Bu yazıların akma hızını çok hızlı bir şekilde rahatlıkla artık değiştirebiliriz. Bugün sizlerle Arduino içerisinde kullanılan değişkenlerin neden sabitlenmesi gerektiğini kavramış olduk. İlerleyen günlerde const ve define ile ilgili kullanabileceğimiz örneklere yer verdiğim videolar kanalımda yer almış olacak. O yüzden bugün çok fazla üzerinde durmadan birkaç örnekle bitirmiş olduk. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.